Tarım ve gıda makineleri, doğru tarım teknikleri, bitki besleme, gübreler, zirai ilaçlar, su ve sulama teknolojileri, gıda ve gıda ürünleri, unlu mamuller, bakliyat, hayvancılık gibi birçok sektörü buluşturan sekizinci Uluslararası Mardin Tarım Ekipmanları Gıda ve Hayvancılık Fuarı kapılarını ziyaretçilerine açtı.
Bu fuarın bu noktaya gelmesi tabii ki Mardin'imiz açısından büyük bir başarı olduğunu düşünüyorum. Çünkü fuarlar bizim kendimizi en iyi bir şekilde tanıtacağımız, yani ürettiğimiz ürünü tanıtabileceğimiz, pazarlayabileceğimiz en önemli noktalardan bir tanesidir.
Mardin Valiliği, Büyükşehir Belediyesi ve çeşitli kurumların desteğiyle düzenlenen fuarın açılışı Kızıltepe ilçesinde bir A V M'nin fuar alanında gerçekleştirilirken program açılış konuşmalarıyla başladı.
Dünyanın her tarafında bu fuarcılık çok gelişmiştir. Malumunuz her gün dolaşıyoruz, geziyoruz, fuarlara gidiyoruz, ürünlerimizi tanıtıyoruz. Zaten bizim de temel amacımız nedir? Hem üretimi arttırmak, hem istihdamı arttırmak, hem de satışı arttırmak.
otuz Ekim'e kadar ziyaretçileri ağırlayacak olan fuarda yurt içi ve yurt dışından doksan firmanın doğrudan ve temsilcileri kanalıyla yirmi biri yabancı firma olmak üzere yaklaşık yüz elli firmanın tarım, hayvancılık ve gıda sektöründeki son teknolojilerle ekipmanları tanıtılacak.
doksan altı dekar büyüklüğünde bir alanı yeni yapacağımız fuar alanı olarak belirledik. Tabii bu fuar alanının yanında bizim tabii orada eğitim alanımız var. Meyve ve sebze halde belirleme yeri var. Resmi kurum alanımız var. Sağlık tesisimiz, Allah nasip ederse bir taraftan da biz yavaş yavaş projesini hazırlayacağız. Kısmet olursa yetiştirebilirsek gelecek yıl inşallah yeni fuar alanımızda bu fuarımızı yapalım diye düşünüyorum.